Ay bugün çok yorucu gibi gün sanırım. Sabahın herkes erkeninden kalktık.
Ah, ne dedin? <laughs> Affedersin, uyuyakaldım galiba.
Of ben de çok uykum var. Ha bu arada e, ikimizin de aşısı var biliyorsun değil mi? Birbirimize yapacağız.
<laughs>
Neyse ilk önce senden hadi. Ameliyathaneye geç. Burası burası kızım.
Affedersin, şu an çok uykum var da. <laughs> Ben yapıyorum. İyi geceler.
Git. Yap. Ay dur yapamadım şöyle.
Üstümden kalkar mısın?
İşte yaptım.
He, yaptın yaptın da üstüm, üstümde ne işin var?
Şimdi muayeneni yapacağım.
Giderim.
Dur dur yat. Muayeneni yapacağım.
Daha ne kadar var?
Çıkıp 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 çıkıp. Heh tamam.
Ya yeter.
Ay o gelene uyanana kadar. Sanırım uyu uyuyakaldı. <laughs> Şuna bakayım.
Gel.
Of tamam of, istemiyorum hiç ya, hiç sevmiyorum.
Ama maalesef yapacağım. Of ya. Bu arada doktorların iki aşısı, aşısı bir günde yapılıyor. Şöyle yapalım. Diğerine yapalım. Ah, acıdı mı? Tamam koyayım ben.
Yo. <laughs>
Ya yapacağım seni. Ah. Of, bugün de kimse gelmiyor ya. Of. Galiba bugün hiç kimse gelmeyecek.
Ben iki dakika dışarıdan bir şeyler alacağım, tamam mı canım benim? Burada bekle, e, bir şey olursa ararsın belki.
Sonra...
Ah, birilerini bu hastaneden vurmak canımı çok çekiyor sonuçta. Duygu sömürüleri bunların çok iyi. <laughs> Hey, ellerini kaldır. <laughs> Ay, ne biçim gülüyorum ben ya. Neyse. <laughs> Ay hemen gideyim şöyle Şura'nın yanına. Şura biliyor musun, saçını mı boyattım? E Şura nerede?
Şura. Ah! Şura! Ne olmuş Şura sana? Olamaz. Hemen şöyle şuraya koyayım.
He, doğru.
Ay hemen götüreyim ameliyathaneye. Uf Şuracığım ya. Şuracığım iyi misin ya? Hemen iğne yapayım. Çıpır çıpır. Ah sonunda uyandın. Şey yürüyen merdivenine bin. Ay e, adı neydi bilmiyorum. Ona bin de. Seni eve götüreyim. Ay neyse ya da motoruma bin gel. Konuşacak mısın artık? Şura.
Video yeter de, video yeter de.
Of tamam hadi gidelim ama lütfen konuş. Neyse şuraya park edeyim. Arkadaşlar bu kadarlıktı. Yani bu kadarlık yapabildik. Üzgünüz. Üzgünüm. Bay bay, zaten şarjım da bitmiş. <laughs> Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Artık diğerki bölümde. <laughs>